Hiçbir problem gözükmüyor ama çocukları olmuyor. Ne yapmalılar?
İşte onun için incir havuç kürünü uygulayacak.
Kanserden kendimizi nasıl korumalıyız?
Domates kalp büyümesine karşı bulunmaz bir nimet ama yerli domates olursa.
Aşı oldum pişmanım, ne yapmalıyım?
Akşam yatağa gitmeden karabaş çayı içeceksiniz.
Damar tıkanıklığının önüne nasıl geçebiliriz?
Maydanoz, limon, sarımsak kürü uygulamak.
Polikistik overe şifa getiren soğan kürü.
Menopoza girmiş bayan. Soğan kürünü uyguladığı zaman menopozdan çıkıyor.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine çok sevdiğiniz, çok sevdiğimiz bir ismi ağırlıyorum. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu YouTube kanalında konuğum. Çok merak edilen soruları soracağım. Biliyorsunuz YouTube kanalındaki videolarda bir konu bütünlüğü olmadan en çok merak ettiğiniz meseleleri konuşuyoruz. Tabii ki bir çatının altında toplanıyor bu meseleler. Çatımız sağlıklı ve sürdürülebilir sağlığımızı koruduğumuz bir yaşam. Hocam hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba efendim.
Bir Covid pandemisi geçirdik. Aşı olduk. Aşı olduğu için çok pişman olanlar var. Soru şu: aşı oldum ama pişmanım. Ne yapmalıyım?
Yerinde bir soru bu. Burada aşı olduysanız eğer artık bunun geri dönüşü yok. Fakat halkın içerisinde yaygın bir görüş var. Ne diyorlar? 40 yaşında, 45 yaşında kalp yetmezliği veya kalp krizi, işte pıhtı atma beyinde, yani hiç yaşanmamış şeyler. Dolayısıyla bunları hep aşıya yoruyorlar. Bunda doğruluk payı var mı? Büyük bir ihtimalle var. Bakın ihtimalle diyorum. Neden? Çünkü Avrupa'da bu iş artık tazminat ödenmeye başlandı. Yani Almanya bunu ödemeye başladı. Şimdi burada yapacağınız şey şu: bundan kendimi arındırabilir miyim? Zaten aşı vurulduktan 2 yıl sonra esas sorunlar çıkmaya başlıyor. Yani nedir bunlar? İşte kalpte ritim bozukluğu, işte kalp krizi geçirme, pıhtı atma riski, bunları duyuyoruz yani 2 yıl sonra. Unutmayın ki ben bir kimyacıyım. Ben tıp doktoru değilim. Söylediklerimi hekimlerinizle karşılıklı konuşmanızda fayda vardır diyorum. Dünya genelinde böyle bir şey var. Şimdi ne yapabilirsiniz? Hakim tanıyorum. Hakim, yargıç. Bunlar yaklaşık 40 yaşlarında kalp yetmezliğiyle karşı karşıyalar. İşte kalbiniz %30 çalışıyor performansla filan.
Benim de hocam mesela aritmi bozukluğu oldu kalbimde. Aşı demiyorlar ama 34 yaşında genetik olarak da Ailede de olmayan bir şey. Hani neden?
Ritim bu aritmi veya ekstra sistol. O zaman ne yapıyorlar? Aşıya bağlıyorlar. Doğru olabilir mi? Büyük bir ihtimalle doğrudur. Düşünecek olursanız değerli izleyicilerimize şunu vurgulamak isterim. Peki olduk da hocam ben şu an tedbir ne yapabilirim? Mesela kalp yetmezliği baş göstermiş. %30, %40 kapasiteyle çalışıyor öyle diyelim. Burada yapacakları şey öncelikle karabaş çayı. Bu kitabımda da yazılı. Yıllar önce ben bunu yazdım. Yani kalp yetmezliğinde kalbi güçlendirmek istiyorsanız karabaş çayı. Akşam yatağa gitmeden karabaş çayı içeceksiniz. Bu bir.
Ne kadar hocam bu miktarı falan?
Bunu bir ay yapacaksınız. İşte yaklaşık olarak bunların süzen poşet halinde kullanabilirler. Çünkü karabaşın alınırken miktar olarak fazla alınmaması lazım. Az da alınmaması lazım. Tam ölçüsünde gireceksiniz. Kalbinizi güçlendiriyorsunuz. Yıllar önce yazdığım Bitkisel Sağlık Rehberi adlı kitabımda kalbi güçlendirmek için ne yapmak lazım? İnsanlar bunun için geri dönüp çok ama çok teşekkür ediyorlar. Şimdi Cansu Hanım bakın burada en önemli şey savaş alanını güçlendirmektir. Savaş alanını güçlendirmek ne anlama gelir? O sizin ritim bozukluğunuza da geleceğim. Şimdi hücre arkası sitozol yani hücre içi. Hücre dışı önüne ne diyorlar? Ekstra selüler matrix. Yani hücre membranının önü bir savaş alanıdır. Oranın güçlü olması lazım. İşte orada fibril yapılar var. O fibril yapıların güçlenmesi lazım. Bunun olabilmesi için ne yapacaksınız? O fibrotik yapıyı güçlendirmek için. İpliksi. Tıpkı şey gibi düşünün. Balıkçılar ne yapıyor? Sezona çıkmadan ağları güçlendiriyor.
Ağlarını.
Yırtılmışı tıpkı onun gibi işte. Burayı dikeceksiniz. Nasıl dikersiniz? İşte bunun için kolajen kullanacaksınız.
Kolajeni nasıl kullanmalıyız hocam?
Şimdi efendim bunun en doğru olan şekli sıvı halde olanını kullanmaktır. Toz halde olanı var. İşte kapsül olarak kullanıyoruz diyorlar. Fakat burada bu mideye indikten sonra midenin pH'ı 1-1,5. Orada artık bu kolajenin toparlanıp bağırsaklarda emilmesi filan problem. Yapacağınız şey bunu sıvı halde almak. En doğrusu sıvı halde bunu alacaksınız. Ben bunu öneriyorum. Kolajen. Kalbi önce güçlendireceksiniz. Bu bir. İkincisi kolajen. Ekstraselüler matrix dediğimiz savaş alanı, hücrenin ön cephesi. Yani buranın güçlü bir şekilde ne yapması lazım? Güçlendirilmesi lazım. Geliyoruz ritim bozukluğuna. Fakat daha şimdi o milletvekili de seçildi. Bir gün bir televizyonda program yapıyoruz kendisiyle. Kardiyolog kendisi.
Halit hocama. Halit Yerebakan, evet.
Yere bakan. Arada dedi ki biz Şimdi reklama girince orada arada ya benim dedi vaka şimdi rahatsızlığı için babasında aritmi varmış. Bunun için ilaç kullanıyor. Ben kendisine Equisetum arvense bitkisini önerdim. Yani 40 kilit bitkisi, yani at kuyruğu bitkisi. Bu da süzen poşetlerde var. Tam ölçüsü. Yalnız bu bitkilerin işte hep doğru türünü kullanacaksınız. Şimdi vitiligoya karşı diyorum ki şu ala hastalığı var ya, yüzde de çıkan. Portakal kabuğu ama Yafa portakalının kabuğu. Mübarek o gidiyor Washington'u alıyor. O gidiyor Finike, portakal portakaldır. Olur mu öyle şey? Yani böyle şey olmaz.
Her portakalın kabuğu da bir değil.
Tabii kimya değişiyor yani. Dolayısıyla burada kullanacağınız aritmiye karşı, ritim bozukluğuna karşı önerdiğim bitki 40 kilit bitkisidir. Equisetum arvense bunun Latince ismidir. Yapacağınız şey bunun çayını bir ay boyunca içmek. Daha ertesi gün bunu fark ediyorsunuz. Deneyin, bana da alo deyin. Siz hatta benim
Hocam böyle ben fişi çekiyormuş gibi oluyorum. Yani hatta bende aritmi problemi yani o kadar ileri boyutta ki bayılma falan başladı. Ama nasıl, ne başım dönüyor ne yer ayağımdan gidiyor, fişi çekiyorum gibi.
bir yutkunmanız falan oluyor
Yok. Sadece işte çok spor yapıyorum ki kalbimi güçlen, sporcu kalbi yaratırsam iyi olurmuş.
Hayır. Hayır. Kalbinizi güçlendirmek istiyorsanız lütfen tamam spor, özellikle yüzme sporudur. Bakın vücuda enerji depolayan en iyi spor yüzmektir. Ama böyle koşmak, adam hayatında koşmamış, başlıyor birdenbire koşmaya. Yanlış, git bir hekiminle konuş bakalım. Öyle kafanıza göre hemen haftada 2-3 defa düzenli performans koşuları filan, bunlar yanlış. Hekiminizle önce konuşun. Çünkü bedeni yoruyorsunuz.
O zaman ben at kuyruğu bitkisi kullanacağım.
Poşet, süzen poşette ya.
Tamam. Bir ay boyunca kullanacağız. Peki mesela belirli aralıklarla tekrar edecek miyiz?
İlk 3 gün bir sabah bir akşam kullanın. Ondan sonra bir ay günde bir defa kullanacaksınız. Bu yeterli. Bu sizi zaten birkaç gün sonra düzeliyorsunuz. Bu sizi 5 ay mı 6 ay mı 1 yıl mı götürür. Baktınız ki tekrar semptomlar başlıyor. Hadi ya Allah deyip Yaradan'ın nimetine bir daha sarılın.
Bir daha.
Çünkü unutmayın, ritim bozukluğuna karşı kullanılan ilaçların da oldukça yan tesiri olanlar var. Bazı yan tesirler ilacı kestiğiniz zaman ortadan kalkar ama bazıları da kalıcı hasar bırakabiliyor. Onun için bir hekimle çalışarak kendiniz bu konuda da bilgi alabilirsiniz.
Peki hocam, şimdi kalp meselesinden başladık. Dolaşımımızı nasıl güçlendireceğiz? Damar tıkanıklığının önüne nasıl geçebiliriz?
Tıkanmış bir damarı açmak bir kürle mümkün değil.
Yok böyle bir şey. Ancak işte kalp grafisini çıkartır kardiyolog. İşte %80 tıkalı, %90 tıkalı, yani böyle daralmış veya %40 daralma var filan. O zaman yapacağınız şey maydanoz, limon, sarımsak kürü uygulamaktır. Unutmayın, maydanoz, limon, sarımsak. 3 gün sarımsaklı, 3 gün sarımsaksız. Bunun için nasıl dua ediyorlar biliyor musunuz?
Damar tıkanıklığına iyi gelen kür diyebiliriz buna.
Bakın, damar tıkanıklığı derken %100 tıkalıysa yapacağımız bir şey yok.
Değil, tamam.
%20, %40, %60, %80 mesela. Orada yapacağınız şey bu maydanoz, limon, sarımsak kürünü uygulamaktır. 3 gün sarımsaklı, 3 gün sarımsaksızdır. Şimdi bu nasıl başlıyorsunuz? 15-16 tane taze maydanoz, köy maydanozu saplarıyla beraber yeşil. Bunu şöyle bir burup blenderın içine atın. Sütlü muz yaptığınız.
Maydanoz smoothie'si. <laughs> Modern ismiyle değil mi?
Fakat smoothie dediniz de ona da sorun, şunun tarifini verdikten sonra size öyle bir şey vereceğim ki çok memnun kalacaksınız.
Tamam.
Değerli izleyicilerimiz de çok memnun kalacak. Üzerine tam bir limon sıkıyorsunuz. Şimdi efendim bir limon var ki neredeyse 100 mililitre limon suyu veriyor. 4-5 kaşık çıkıyor. En az 2 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyunu ilave edin. Üzerine de bir bardak su ve blender'ı çalıştırın. İçine de bak ilk 3 gün sarımsaklı yapacaksınız. Bir diş sarımsak ve bunu sabah aç karnına içiyorsunuz posasıyla beraber. Dördüncü güne girdiğinizde sarımsak yok. Sadece maydanoz, limon. 3 güne tamamlayın. Oldu mu ikinci 3? O tekrar üçüncü 3 günü tamamlarken ne yapıyorsun?
Yine sarımsak.
Gene sarımsak. Oldu mu 9 gün? İşte burada 5 gün ara vereceksiniz. 5. günden sonra ikinci 9, tekrar 5 gün ara, üçüncü 9.
3-9 yapacağız.
27 gün. Bakın bunu böyle 3 ayda bir tekrar edin. Ne damar sertliğiniz, ne yüksek tansiyonunuz, ne karaciğer, hele hele karaciğer yağlanması müthiş bir şekilde ortadan kalkıyor. Yalnız bu smoothie dediniz ya.
Herkesin çok memnun kalacağı smoothie tarifi veriyor şimdi İbrahim Hoca.
Mesela önce bayanlar için söyleyeyim ben. Diyoruz ki her iki kadından birinin memesinde fibrokist olur.
Evet.
Bu regli öncesi ağrı, hassasiyet ve sertlik yapar. Hatta bunun için ağrı kesici kullananlar da var. Fibrokist için modern tıbbın getirebileceği bir çözüm yok. Ameliyat olacaksın diyor veya Sizi takibe alıyoruz diyor. Eğer bir de mikrokalsifikasyonlar başlamışsa o sen sık sık kontrola gel. Mikrokalsifikasyonlar kötüye dönüşme riskini artırıcı bir faktör olarak görülür. İşte burada brokoli kürü. Yani 150-200 gram brokoliyi 2 bardak suda, 350 mililitre suda 5 dakika kaynatıp suyunu içeceksiniz. Şimdi brokoliyi her zaman bulamaz. Bir, şimdi sabah kalktığında bunu yapması lazım. Brokoli kaynatacak. Her taraf brokoli kokuyor. Akşam geliyor yorgun argın. Hadi yap filan. Bu takibi de zor ve brokoliyi de her zaman bulamıyorsunuz. O zaman tam uygulanamıyor. İşte ben ne yaptım? Bunun için üzerinde uzun zamandır çalışıyordum.
Aa, geçen programda çalışıyordunuz. Bu programa yetişti mi?
Evet. Yetişti.
Brokoli şey.
Pazartesiden itibaren Allah'ın izniyle bunu şat olarak tak alıyorsunuz.
Ah, çok güzel.
Yani şu yarım çay bardağı kadar bunu. Ha ne oluyor? Bu 350 mililitre 5 dakika haşlanmış brokolinin suyunu biz ne yapıyoruz? 50 mililitreye düşürüyoruz.
İçerik zenginliği olarak.
Evet. Tabii sadece ben onun suyunu uçuruyorum. Yok brokoli buldum, yok bulamadım ve organik bunlar.
İhtiyacı tamamlayacak adette mi? Yani kaç adet almak lazım onu?
Evet işte. 2 kutu, 3 kutu, yani bunu bir ay uygulayacaksınız. Bunu uyguladıktan sonra ne zaman başlamanız önemli değil. O gün başlayabilirsiniz. Diyelim ki 10 gün sonra bayan regl olacak. Fibrokistlerin verdiği sertliği ve hassasiyeti artık hissetmemeye başlıyor.
Hemen etkisi görülüyor.
Evet, evet, böyle mucizevi bir şey. Şatı kullanmak istemiyorsa doğal brokoliyi kullanacak.
Formülü de verdiniz zaten.
Cansu Hanım, büyük şehir hayatında yaşıyorsunuz. Dolayısıyla büyük şehir hayatının kurallarına da uymak zorunda insanlar. Bunun İngilizcesi ne? Obey the rule of city. Büyük şehir hayatının kurallarına uymak. Çünkü uymak zorundasınız. Başka şansınız yok. Obezitenin karşılığında büyük şehir yaşamına ayak uydurmak zorunda olanlar var. Koştur koştur yemeğe gidiyor. İşte bir yerden çıkıp başka bir yere giriyor.
Ayakta 10 dakikada hızlı hızlı yiyor.
Ya o nimete şükredecek zamanları bile kalmıyor. Bu nasıl bir yaşam? Bu nasıl bir hayat? Biz böyle yaşama alışkın değiliz. Modern yaşamın işte şeyleri bunlar.
Handikapları.
Handikap diyebilirsiniz.
Hocam şimdi bir soru daha. Polikistik overi olan izleyicilerimize ne tavsiye edersiniz? Bununla bağlantılı bir sorum daha olacak.
Toplumların beslenme kültürleri çok önemlidir. Ortak beslenmesi. Mesela Macarlar ortak tükettiği gıdanın adı nedir? Gulaş.
Gulaş dediniz mi Macarlar aklınıza gelir. Yani yarım kilo etin içine 2 kilo soğan doğrarlar. Siz yediniz mi hiç gulaş?
Yemedim.
Ya tavsiye ederim lütfen.
Hocam vallahi bana 34 yaşına bir hal geldi. Çok dikkat ediyorum her şeyime, beslenmeme. Sizin kitaplarınızın içine düştüm, çıkamıyorum. Herkese de şiddetle tavsiye ediyorum.
Ama ben çok kısaca söyleyeyim. Bu Macarların kültürüdür ve Macaristan'da bakın endometriozis, çikolata kisti, miyom ve polikistik over çok az düşük orandadır. Peki soğanı başka tüketen Avrupa'da tanıdığınız bir ülke var mı? Çok severler soğan çorbası.
Fransa.
Evet, bak onlarda da polikistik over, endometriozis filan, işte bunları bulana kadar efendim diyoruz şimdi bir de bunların istatistiki bilgilerine ulaşmak lazım.
Evet, doğru. Çok iyi oluyor.
Yani bakıyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın sitelerine giriyorsunuz. Bu ülkelerin hangi rahatsızlıklar daha az diğer Avrupa ülkelerine baktığınızda işte buradan bu sonuca gidiyorsunuz. En sonunda dedim ki bu soğan olmalı.
Ortak payda soğan.
Tabii şimdi siz bana getirip deseniz ki ya hocam şu bitki ne işe yarıyor diye, bilemem. Bana derseniz ki hocam bak ben bu bitkiyi kullandım, şu rahatsızlığıma iyi geldi. Bir alternatif, bu size özgü olabilir. Genele yayamazsınız. Çünkü burada SNP dediğimiz olay söz konusu. Single Nucleotide Polymorphism diyoruz. Yani tek bir gene bağlı ve oradaki bir mutasyondan dolayı size özgüdür o. Ama bunu genele yayabilmeniz için kimyasına bakacaksınız. Yani SMS'lerine. Nedir o? Şu SMS atma değil ha.
<laughs> Hocam anladım o.
Yani sekonder metabolitlerine bakacaksın.
İkincilerini.
Evet, ikincil metabolitler. Yani biyoaktiflerine bakacaksınız. Yani biyoflavonoidlerine bakacaksınız. Netice-i kelam buradan gördük ki soğan, aman Allah'ım nasıl bir şey. Aliin, alinaz, iki tane. Biri substrat aliin, alinaz da onun enzimi. Enzim substrat reaksiyonu oluşuyor ve yumurtalık kistini nasıl yok ediyor biliyor musunuz? Tıpta bunun çaresi yok.
Yok. Evet. Doğum kontrol hapları.
Yüz binlerce bayan biliyorum.
Hocam soğan kürü var o zaman.
Tabii var.
O tarifi verir misiniz?
Kitabımda var.
Polikistik overe şifa getiren soğan kürü.
Mesela menopoza girmiş bayan. Hemen soğan kürünü uygulasın. Şu veya bu şekilde erken menopoza giriyor. Ya stresi vardır veya aşırı üzüntüden dolayı menopoza girmiş. Tamam, erken yaşta. Soğan kürünü uyguladığı zaman menopozdan çıkıyor. Hiç unutmuyorum. Belki 10 yıl oldu Cansu Hanım. Bana bir telefon. Ben dedim bayan herhalde teşekkür etmek için arıyor. Yani işte dedi hocam dedi, o soğan kürünüzü ben uyguladım, hamile kaldım ben dedi.
Benim dedi,
Fazla çalışmış hocam kür.
benim dedi en büyük, en küçük oğlum 21-22 yaşında, ben ne yapacağım dedi. Kızıyor bana. Torun niyetine seversiniz dedi.
<laughs> Fazla çalışmış hocam.
Evet, üniversitedeki genç kızlarda mesela polikistik over ve bunlara ne yapıyorlar? Doğum kontrol hapı veriyorlar değil mi?
Evet.
Evet.
Stres, tüylenme, birçok yan etkisi var.
Doğum kontrol hapıyla işte bir düzenli adet görmeye başlıyor. Ondan sonra ilacı kesince hirsutizm başlıyor. Yok burada çenede filan tüylenmeler, psikolojilerin bozulması filan. Soğan. Yüce Allah biz hiçbir şeyi sebepsiz yaratmadık. Her şey bir sebeba üzerine yaratılmıştır. Hamile kalamayan bayanlar polikistik overden dolayı. İnanın on binlerce kadın ameliyattan kurtuluyor. Soğan kürü.
Bir orta boy soğan.
Orta boy soğan. Bak kırmızı soğan olmaz. Beyaz soğan da olmaz. İtalyan soğanı. Bildiğimiz yemeklik soğan da kahverengi kabuğu var ya, her yerde var.
Böyle, evet, turuncu, evet.
O ince kahverengi kabuğunu soyunuz. Onu dörde bölün ve 1,5 bardak suyun içine atın ve onu 5-6 dakika,
Şu boyutlarda olabilir mi bardak?
evet, 200 mililitre, 250 mililitre suyun içine atın. 5 dakika, 6 dakika kaynatın. Ondan sonra ocaktan indirin. Soğutmadan onu ılık, ılıktan hatta biraz sıcak yudum, yudum, yudum içeceksiniz. Bir sabah, bir akşam. Git bir ay sonra doktora. Baksın ultrasonla. Bakalım polikistik overden şey kalacak mı?
Hocam bir çift hiçbir problem gözükmüyor ama çocukları olmuyor. Ne yapmalılar?
Erkek diyor ki efendim benim sperm sayım normal. İyi, güzel. Aglütinasyon var mı? Yok. İşte ileri hızlı hareketli şöyle, şu şöyle, bu böyle. Her şey normal. Kadının raporlarına bakıyorsunuz. Hekimi onların hepsine normal demiş. Ben de bakıyorum. Evet doğru. Ama neden çocuk olmuyor? Şimdi burada erkekte akrozom aktivitesi düşük olabilir.
Ne demek o?
Akrozomal aktiviteyi yükseltmek lazım. Birkaç tane önemli sebebi var. Bunlardan bir tanesi akrozomal aktivite. Nedir bu? Sperm başının baş kısmında bir enzim var. Yumurtaya temas edince içeri girecek ya, onu liz edecek, eritecek. O enzimin aktivitesi düşük. Bizim onu yükseltmemiz lazım. İmpulsif, hızlar normal, her şey normal. Ne bileyim 200 milyon, 300 milyon da spermi var ama enzim aktivasyonu düşük.
Bu bir tanesi erkek için. Bayana bakıyorsunuz, bayan herhangi bir şey yok. Sebep erkekte. Sırf bundan dolayı bayan hamile kalamıyor. Erkek kürü uyguladığında her şey normal, pat diye hamile kalıyor. Veya bayanda orada da birkaç tane önemli sebep olabiliyor. O zaman kürlerimizi uygulayacak, arayacak. Sebebi bilinmeyen infertilite kürü var.
Paylaşabilir misiniz bizle de hocam?
Sebebi bilinmeyen infertilitede erkekler için bir tanesini söyledim size. Diğerleri de var. Yumurta da normal ama bir türlü zamanında çatlamıyor. İşte onun için incir havuç kürünü uygulayacak. İnanın bazı kürleri artık hepsini aklımda tutamıyorum.
Hocam internet siteniz neydi? Onu da videoya ekleyelim.
profsaracoglu.com.
Oradan da bu kürlerin detaylarına ulaşabilirsiniz.
Bir şey rica ediyorum. Son zamanlarda benim sesimi de artık bu şeyi taklit ediyorlar.
Aa,
Prostat kürü satıyorlar. Küçük şeylerde kapsül.
o dolandırıcılar sizi de mi kullandılar hocam?
Ya bıktım diyorum. Bıktım yani. Bu kadar mı olur? 70-80 tane dava var bu konuda. Yok kapsül satı kapıma kadar geliyor.
Sizin web sitenizde olmayan hiçbir şeye itimat etmesinler, değil mi?
Ve mağazalarımız Prof. Saraçoğlu, bak orada tabelada yazıyor benim adım. Kardeşim buradan bir ürün aldığın zaman geri getirirsin, muhatabım var. Sen internetten birilerine sipariş etmişsin telefonla, ne idüğü belirsiz. Ondan sonra geri aradığında da telefonu da açmıyorlar.
Dolandırıcılar yani sizin adınızı kullan.
Evet, maalesef.
Hocam son soru, çok vaktinizi aldım. Soru şu: kanserden kendimizi nasıl korumalıyız?
Ya bakın bunun reçetesi tek bir şeyle bunu anlatamam. Yani dedim ya, büyük şehir yaşamına ayak uydurmak. Dolayısıyla gıdalarınız doğal değil. Domates tüketiyorsunuz şimdi. O domatesler hibrit, içi eksik, içi, kimyası eksik. İnsanoğlu tam o domatesin içerisindeki sekonder metabolitleri, SMS'leri alamıyor. Dolayısıyla kansere karşı en iyi mücadele eden ve toplumun ortak olarak yılda 100 kilonun üzerindedir kişi başına domates tüketimi. Cansu Hanım, kimyası eksik, içindeki etkin maddeler eksik. Hangi domates doğru? Yerli domates, yerel domatesler doğru. Tescilli tohum alın. Ben 1993 yılında ilk defa söyledim, bu tohumlar yanlış dedim. Ebter tohum kelimesiyle çıktım ben. Şimdi yeni yeni insanlar anlıyor Saraçoğlu Hoca ne demek istemiş diye. Doğal domatesi getirip İstanbul'da satamazsınız. Çukurova'dan domatesi aldım. Doğal domates, yerli domates veya Kütahya'da yetişmiş domates İstanbul'a getirip satacağım. Yolda hurda olur o. Onun için bunların genetik yapısına müdahale ediliyor. Mesela NP kullanılıyor.
Bozulmayı engellemek.
Non-ripening, olgunlaşma geni var. Olgunlaşma Komutunu veriyor. Stay green diyor. Yeşil kal diyor domatese. Onu ilave ediyorlar. Yani dolayısıyla genetiğe müdahale etmiş oluyorsunuz. Yakışıklı domates diyorum ben. Vitrinde bakın hepsi tornadan çıkmış gibi aynı boy. Fakat SMS'leri eksik. Sekonder metabolitler eksik. Özellikle kansere karşı savaşan metabolitler eksik. Ne olacak? Mesela domates, glakom, kardiyak hipertrofi, kalp büyümesine karşı, BPH, benimki prostat hiperplaziye karşı bulunmaz bir nimet. Ama yerli domates olursa, yerel domates olursa.
Hocam çok teşekkürler. Vallahi sizden faydalanacağımız çok bilgi var. Hocamın kitaplarına da
profsaracoglu.com.
ve hocamın sosyal medya adreslerinden, onlar da zaten verify hesaplar, ulaşabilirsiniz bu bilgilerin tamamına. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşçakalın.